Sevgili izleyenler, programın başında da söylemiştim sizlere. Özellikle 2014'ün ilk çeyreğinde ve ikinci çeyreğinde olan yaşanan sıkıntılar, işte hem ekonomik krizler hem efendim söyleyeyim dünya çapında Türkiye'de etkileyen olaylar nedeniyle beklentiler oldukça düşüktü ve aslında sektörde herkes, yani hem inşaatçısı efendim söyleyeyim hem alıcısı, herkes şikayetçiydi. Ancak yeni bir umutla Türkiye'nin şu anda içinde bulmuş olduğu yeni atmosfer, seçimler bitti, Türkiye Cumhurbaşkanı'nı seçti. Artık önümüzde daha rahat bir dönem, daha güzel bir dönem olduğu düşünülüyor. Ve bu düşünce altında da zaten hani çıkış yapması beklenen inşaat sektörü bir bir artık lansmanlarıyla projelerini ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Bizler de bu lansmanları gezdik. Özellikle son bir ay içerisinde Türkiye'nin önemli firmaları lansmanlarını yaptılar, görücüye çıktılar. Şimdi bakalım bu lansmanlarda hangi projeler vardı ve bize gelen mesajlar nelerdi?
Şimdi projede tabii şu anda aslında bir ön alım avantajı süreci devreye soktuk. 30 Eylül'e kadar ilk alım yapanlar biraz önce Ersagun Bey'in bahsettiği gibi %18'lik bir avantajdan faydalanacaklar. Artı %12 de peşin indirimi. Bu totalde 30'a yakın bir indirim olacak. Doğal olarak potansiyel var. 1998 TL'den başlıyor. Tam 2000 lira diyebiliriz ama 1998'e denk geldiği için öyle oldu. Bu fiyatların da 3000 rakamlara ulaşacağını öngörebiliriz.
Lokasyon önceliği de aslında biz bu projeyle geniş bir araziyi, yani 55 dönüm üzerinde bir araziyi gecekondular veya gecekonduya benzer yapılar yapılmadan, kentsel dönüşüme ihtiyaç duyulmadan aslında bölgeyi de dönüştürmüş oluyoruz. Tabii önceki yapılan projeler bizim elimize çok önemli bir gösterge neticelenmiş ve iyi sonuçlar alınmış. Tabii bu yeni bir proje olması hasebiyle de daha fazla üzerine eklediklerimiz var diyebiliriz. Yani bu projeyle peyzajı çok ön plana çıkardık. Bölgenin doğal yapısını koruduk aslında. Çok büyük bina aralarında tuttuğumuz peyzajla beraber bitişiğindeki var olan alanda da geniş bir peyzaj alanları oluşturduk. Bu tabii lokasyon öncelikle Anadolu yakası, oturumluk bir bölge Anadolu yakası. Orada da havaalanı çok önemli bir lokasyon.